Ve sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, merhabalar sizlere de sevgili yaylar. Şimdi önce güzel haberlerden başlayalım. Şimdi yok Mars retrosuydu, Venüs retrosuydu, o detaylara hiç girmiyorum. Ben böyle büyük bir değişim tablosu var gökyüzünde. Orada hayatımızın böyle ana akslarına vurgu yapıyorum. Onları zaten her ay, her hafta konuşuyoruz. Oraları gene konuşmaya devam edeceğiz zaten. Günü geldikçe öğreneceksiniz. Ama genel olarak bizim hayatımızda neler olabilir? Önce güzel haberlerden bir başlayayım. Şimdi yönetici gezegeniniz Jüpiter bu yıl yine tabii ki burç değiştirecek. Ama her yıl burç değiştiriyor zaten. E bir şey olduğu yok diyorsanız bir durun şimdi bir dakika. Bu sefer Yengeç burcuna geçecek sevgili yaylar. Şimdi ikizler sizin karşıt burcunuz olduğu için Jüpiter orayı pek sevmiyordu. O yüzden bilemiyorum, hani orada belki yağmasa da gürlemiştir. Ama şimdi çok sevdiği, çok rahat ettiği, size de böyle bol kepçeden vereceği bir alana geçiyor. Ne verecek anlatacağım şimdi. Yılın ilk yarısında Jüpiter ilişkiler alanınızda ilerlemeye devam edecek. Belki bazılarınızın haritalarında da yeni başlayabilir buna Ocak ayı itibariyle. Burada tabii ki sadece evlilik ve ilişkiler anlamında değil ama iş ortaklıkları, işbirlikleri, birilerinden iş teklifi almak gibi potansiyeller devrede olacak. Bu anlamda güzel. Hatta belki popüler insanlarla zaten yaptığınız iş böyle bir şey gerektiriyorsa, özellikle de ikizler minvalinde işler yapıyorsanız, hani iletişim sektöründesinizdir, reklam, dijital pazarlama vesaire, popüler insanlarla işbirlikleri gibi potansiyeller var. Yine sosyal medyanın gücünü bu dönemde iyi kullanın derim. Ayın ilk yarısında bu anlamda önemli. Yani on Haziran'a kadar Jüpiter burada seyahatine devam edecek. Ve yine burada evlilik ve ilişkilerle ilgili fırsatları da beraberinde getirecek. Hayatınızda biri yoksa tanışabilirsiniz, ilişkiye başlayabilirsiniz ya da hayatınızdaki kişiyle belki evlilik kararı da alabilirsiniz diyor gökyüzü. Ya da zaten evliyseniz eşten gelebilecek fırsatlara, şansa, desteğe vurgu yapıyor. Yani eşinizin işiyle ilgili güzel bir gelişme olur, siz de faydalanırsınız. Sonuç itibariyle onunla ilgili olan bir şey sizi de rahatlatabilecek diye düşünüyorum. Sonrasında on Haziran'da Jüpiter Yengeç Burcu'na geçiyor. Sizin haritalarınızda sekizinci ev, yani ortak kaynaklar demek burası. Şimdi kişisel kazançlardan ziyade ortak paralarla ilgili. Aynı zamanda Jüpiter ev, aile, yuva konularınızı yönetiyor. Bir yandan da zaten sizin yönetici gezegeniniz. Dolayısıyla kişisel kazançlardan ziyade haneye giren paralarla ilgili belki bir takım artışlar söz konusu olabilecek. Yani toplu para alımı, para giriş çıkışları söz konusu olabilir diyor gökyüzü. Ev alım satımı, miras, nafaka, sigorta işleri, vergi, ödemeler, buralarda da kolaylık olacak. Krediye ihtiyacınız olacaksa eğer on Haziran'dan sonra muhtemelen çok daha kolay ulaşacaksınız. Çok daha kolay çekeceksiniz. İşte bir sigortada işiniz olur, vergiyle ilgili bir işiniz olur, kolaylıkla halledebileceksiniz.
Bunun dışında tabii ki işe başlama, sigortalı olma, kendi işini kurma gibi ihtimalleri de devreye sokacak. Böyle güzel, keyifli ilerleyebilir buradaki süreçler. Para artışı söz konusu. Bu tabii ki yine işbirliklerinden, iş ortaklıklarından gelebilecek paralara da vurgu yapıyor bir taraftan. Yani e, maaştan bahsetmiyorum burada. Yani her ay bir maaş alıyorsunuzdur ya da bir ticaretle uğraşıyorsanız, kendi işinizi yapıyorsanız her ay ortalama bir kazancınız vardır zaten. Onu maaş gibi düşünün. Ondan bahsetmiyorum. Onda da bir artış olacaktır dolayısıyla da. Burada biraz daha böyle aslında ek olabilecek işlerden bahsediyoruz. Örneğin işte diyelim ki sosyal medyada iş yapıyorsunuz, bir sponsorluk anlaşması yapmanızdan bahsediyorum. Ek bir kazanç alanı gibi düşünebilirsiniz. Bu anlamda şanslı. Ya da işte eşiniz zam alır, eşinizin maaşı yükselir, hani onunla ilgili bir şey olur falan, buralardan bir destek olabilir. Ya da sizin bir projeniz vardır, aklınızda bir şey vardır da paranız yoktur. Biri de getirir parayı koyar, der ki gel bunu beraber yapalım. Para desteği gelebilir. Tabii ki duygusal destek aldığınız da bir zaman dilimi olacak. Özellikle aileden maddi manevi yardım alabileceğiniz, destek bulabileceğiniz bir süreç olacağını düşünüyorum. Bireysel kendi ailenizden. Belki tabii ki bu eşin ailesi de olabilir. O da yine ihtimaller içerisinde, oradan da olabilir. Birçok yönden destek var ve bir taraftan da sizin için de bir ilahi koruma olabilir diye düşünüyorum. Yani böyle daha iyimser hissedebileceğiniz, belki bazı şeylerin daha size gelmeden bertaraf olabileceği, işte bir yerde birileri arkanızdan iş çeviriyorsa çat diye böyle önünüze düşebileceği falan bir zaman dilimi. Sizin de mahremiyetinize olan düşkünlüğünüz belki bir tık artabilir Haziran'dan sonra. Daha böyle bir içe döndüğünüz, kendinize, size iyi gelen şeylere daha fazla odaklandığınız bir süreçten geçebilirsiniz mesela. Burada belki inançlarla ilgili olabilir. Yeni bir şey öğrenmek için kendinizi öyle bir süreliğine bir nadasa çekmek olabilir ya da yeni bir şeye başlamak için bir nadasa çekmek olabilir. Bunlar da ihtimal dahilinde. Yatırımlar konusunda da şanslı olacağınızı düşünüyorum. Özellikle de ev alım satımı ve taşınma gibi ihtimallerde söz konusu yine burada belki bir düzen değişimi ve bu sebeple yapılabilecek ev harcamalarına da vurgu yapıyor haritalar. Bir taraftan Satürn ve Neptün Koç burcuna geçiyor dedim. Biri Mart'ta, biri Mayıs'ta. Yaz döneminde Koç burcunda izleyeceğiz onları. Fakat Eylül'de Satürn, ondan sonra da Neptün tekrardan retro yaptıkları için o dönemde Balık burcuna son bir kez geri dönecekler. Onlar Balık burcuna son bir kez geri dönerken işte o esnada siz de balık konularına son bir kez bakın derim. Orada kalan bir şeyler varsa tamamlayın. Ne olabilir bunlar? Aileyle ilgili konular, aileyle ilgili sorumluluklar, ev içerisindeki sorumluluklarınız ya da belki ev yaptırıyorsunuz, belki taşınıyorsunuz, belki ev alıyorsunuz. Orada hani her ne oluyorsa havada kalan, ertelenmiş vesaire bir şey olursa da sonbaharda artık tamamen tamamlanır, konu kapanır diye düşünüyorum. Şimdi Satürn Koç burcuna geçtikten sonra da artık Neptün'le beraber bizim beş on bir aksı dediğimiz bir alanınızda ilerleyecekler. Tabii ki burada biraz daha özellikle bazı birebir arkadaşlarınıza mesafe alma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Özellikle bir süredir ait hissetmediğiniz bazı ortamlarda mecburiyet hissediyorsanız ya da içinde bulunduğunuz durum, oturduğunuz semt olabilir, apartman olabilir, site olabilir, her neyse, sizde çok böyle bir huzursuzluk yarattıysa, çünkü Satürn ev, aile, yuva konularınızı ilgilendiren bir yerden geçti iki buçuk yıldır. Sizi o anlamda zorlamış olabilir, aidiyet duygunuzu zorlamış olabilir, aile içinde, ev içinde huzursuzluklar olmuş olabilir. Şimdi bu konuları artık sonbaharda tamamen kapatmış olacaksınız. Dolayısıyla yeni başlangıçlar yapacaksınız aslında siz Satürn Koç burcundayken. Ve burada size iyi gelmeyen bazı insanlarla aranıza da mesafe girebilir. Özellikle de gruplarla değil, birebir arkadaşlarla. Yani bir gruba, bir derneğe üyeyseniz mesela, hani oradan ayrılmaktan ziyade orada görüştüğünüz bir kişiyle iletişimi kesmek gibi de düşünebilirsiniz bu kısmı. Bunun dışında tabii ki buradaki bir Satürn yine de özellikle yatırımlar alanı olduğu için burası bir taraftan da böyle hani biraz daha büyük riskler almamayı ve sorumluluk almayı bize salık veriyor diyebilirim. Daha fazla sorumluluk almanız gerekiyor ve büyük riskler almamanız gerekiyor. Buradaki büyük risklerden kastım da paramız varsa tabii ki yatırım yapacağız. Ev alabiliriz, arsa alabiliriz, borsayla ilgili bir şeyler yapabiliriz vesaire ama bilmediğimiz alanlarda risk almayacağız. Örneğin işte şurada şöyle bir arsa var falan, bak buralar çok değerlenecek bilmem ne diye bizi kimsenin kandırmasına da izin vermeyeceğiz. Çünkü Neptün burada. Biraz kandırılmalara, böyle basiret bağlanmalara açık. O yüzden yanında Satürn var bir taraftan. Allah'tan bizi tokatlayacağını düşünüyorum inşallah. O yüzden hani yine de böyle gözümüzü dört açalım. Kimseye inanmayalım. Özellikle belki de arkadaş çevrenizden birileri, işte siz bir şey satmaya çalışıyorsunuzdur. Birisi gelir der ki ya o kadar etmez, sen bilmiyor musun falan filan. Bir şekilde her anlamda bir kandırılma, dolandırılma, bir arkadaşınızın gazına gelme gibi ihtimaller var. Bunlara dikkat edin sevgili yaylar. Ve çocuk konusu tabii ki burada belki açılabilir. Ebeveyn olmak, çocuk sahibi olmak, hamilelik gündemleri olabilir. Hani artık bu konuyu belki istiyor olabilirsiniz hayatınızda ve bu alanda inisiyatif almak, sorumluluk almak isteyebileceksiniz Satürn Koç'a geçtikten sonra. Satürn sizde yay olduğunuz için, yani ateş grubu olduğunuz için size de olumlu etkiler yapacak. Olumlu bir etkileşimde bulunacak. Balıktayken sizi kareledi. Yani ruhsal anlamda da birazcık zorladı. Duygusal ve ruhsal anlamda. Şimdi Koç'ta daha rahat ilerleyeceksiniz. Daha kolay sorumluluk alacaksınız diye düşünüyorum. Daha mücadeleciydi yani son iki buçuk yıl belki sizin için. Şimdi hani mücadeleyi bırakmıyorsunuz ama belki o kadar yorulmayacaksınız. Bir şeyler biraz daha kolay ilerleyecek. Hatta Çok çabaladığınız konular olduysa hayatınızda şu ana kadar ödülüyle birlikte gelebilecek bir Satürn'den bahsediyorum. Ciddi anlamda ödüllerini getirebilecek, nihayet bunca yılın emeği, ödülü, oh be sonunda benim de hayatımda şöyle bir şey oldu diyeceğiniz belki bir şeyler olabilir sevgili yaylar. Ve ay düğümleri kariyer alanınıza geçiş yapıyorlar. Başak ve Balık aksına geçecekler. Kuzey ay düğümü ev, aile, yuva alanınızda olacak. Dolayısıyla tutulmalar burada gerçekleşecek bir buçuk yıl. Ve Güney ay düğümü de kariyer alanınızda olacak. Hemen Mart'ta da ilk tutulmayı yaşayacağız burada. Mart ayındaki tutulmayla beraber özellikle kariyer hayatınızda önemli değişimler yaşayabileceksiniz sevgili yaylar. Burada belki bir bırakıp gitmek, istifa, ayrılık gibi ihtimaller devrede olabilir. İş değiştirebilirsiniz. Belki tayininiz çıkacak. Çünkü taşınma ihtimali de olduğu için böyle bir atama, tayin gibi ihtimal varsa bu da söz konusu olabilir sizler için. Bir yer değişikliğiyle birlikte gelebilecek bir iş değişikliği olabilir. Hatta belki bazılarınız sektör bile değiştirebilirsiniz. Böyle bir düşünceniz, isteğiniz varsa sevgili yaylar bu dönemde. Bir şeyleri tabii ki Güney Ay düğümü biraz da şöyle çalışır oradan geçerken. Şimdi yeni geçti biraz da oradan da biliyorum. Deneyimleyince daha iyi anlıyor insan. Bir şeyleri bırakmakla devam etmek arasında gel gitler. İnsan bazen mesela tamamen her şeyi bırakmak ya da her şeyi devam ettirmek gibi çalışıyor ya bizim zihinler birazcık. Halbuki orada içinde aslında beni rahatsız eden bir kısım vardır onun. Belki onu değiştirmek istiyorum. Belki işimi seviyorum, görevimi seviyorum ama içindeki bir şey yapmayı sevmiyorum. O zaman onunla ilgili bir aksiyon alayım. Ya da işte işimi seviyorum ama mesela tamamen atıyorum şu an kendimden örnek vereyim. Astrolojiyi çok seviyorum, bayılarak yapıyorum ama atıyorum YouTube'a işte sürekli video çekmek istemiyorum diyelim ki. Bu arada on birinci yılım. Bu kadar istikrarlı biri yok yani şu an daha. Hiç ara vermedim çünkü ben. Hiç ara vermedim. Yani hasta oldum, işte dişim şişti, bir şeyler yaşadım. Bir hafta olmadı, işte bir gün koyamadım, bir hafta koyamadım, öbür hafta mutlaka koydum. Hiç arasız buradayım yani ben. Her ay aylık burç yorumları, iki bin on dokuzdan beri de her hafta haftalık burç yorumları, her ay yeni aylar, dolunaylar, yıllık yorumlar. Hiç ara vermeden buradayım maşallah diyelim. Bunun gibi düşünün yani. Ha, o zaman tamam, ben demek ki danışmanlık vermeye devam edeyim. YouTube'u bırakabilirim. Yani astrolojiyi bırakmama gerek yok ki gibi. Yani yöntem değiştirebilirsiniz. İçindeki bir şeyi ekleyebilir, çıkarabilirsiniz. Ama hani sepet kalır. Onu demek istiyorum. Biraz böyle gel gitleriniz, yapsam mı yapmasam mılarınız, öf çok sıkıldım bıraksam mılarınız olabilir. Burada birazcık motivasyonu düşürür ya da sektör mü değiştirsem gibi etkileri de birazcık beraberinde getirebilecek. Bunlara da hazırlıklı olun ama bırakıp gitmek yerine orada bir şeyleri değiştirmek zamanı bence. Gökyüzü öyle diyor yani.
Ve Uranüs İkizler Burcu'na ilerliyor. İlişkiler alanınıza ilerleyecek. Tabii ki sizinkine hemen ilerlemeyebilir haritalarımızın yerleşiminden dolayı, yükselenimizin derecesiyle bağlantılı olarak. Ama ilişkilerde hikaye değişir. Uranüs buradayken ayrılıklar, yıldırım nikahları, yıldırım aşkları ya da başladı, bugün başladı, yarın bitti, ben bu işten hiçbir şey anlamadım, altı ay peşimde koşmuştum, ne oldu dedirtecek garip gureba olaylar silsilesi burada olabilir sevgili yaylar. Tabii ki yılın ilk altı ayı Haziran'a kadar olan dönem evlilikle ilgili potansiyeller var dedik. E, hatta Jüpiter yengeçteyken de devam edecek, yani bu hani önümüzdeki yılda sizin için evlilik potansiyelleri var ama Uranüs burada düz giden bir şeylerde raydan da çıkartma potansiyeline sahip bir gezegen. Bunu da bilin, hareket getirecek, değişim getirecek çünkü. Ama o mu getirecek? Onun gelişiyle siz mi bunu arzulamaya başlayacaksınız? Orasını bilemem. Umuyorum çok güzel bir yıl geçirirsiniz sizler de. Mucizeleriyle gelsin hepimize. Şimdiden mutlu yıllar diliyorum.